Harika bir galibiyet az kalır. Daha üstü ne olur? Kim söylerdi bunu? Rahmetli Hıncal Uluç söylerdi. Fevkaladenin fevki mi derlerdi? <laughs> Öyle bir şey derdi. Yani o da niye oldu biliyor musun? Allah'ın işte tokadı.
Kime? Liverpool'a mı?
Hayır, Liverpool'a değil. Galatasaraylılar bir gün Johnson'ın dışarıdan attığı, yayın dışına attığı golle bizim 1-0 yendiğimiz maç vardı. Galatasaray Fatih Terim döneminde. Basket potası koyacağız diyorlardı. Johnson geldi orada bir tane bir vurdu. Turan Sofuoğlu dönemi 1-0 maç bitti. Belki de 10'a 1 biterdi. Sigma Olomouc'tan 7 yediğimiz dönemde aynısını diyorlardı. Geldi burada Aykut Kocaman attı. 1-0 yendi Fenerbahçe, Galatasaray'a gitti. Şimdi de herkes işte Liverpool 8'lik yapacak, 5'lik yapacak, simit yapacak, onu yapacak, bunu yapacak, poğaça yapacak derken Allah'ın tokadı işte. Dedi ki yani hepinizin hesabı varsa benim de bir hesabım var dedi. O da Galatasaray yendi yani. Bu doğruya doğru abi, hak ettiler yani. İyi mücadele ettiler. Takım halinde savunmayı iyi yaptı. Bana göre harika bir galibiyet. Yani geçmişteki Juventus galibiyeti neyse o bir karlı havada 3 periyotta oynadılar ya basket maçı gibi 4 periyotta.
Evet.
Ama bu öyle de değil, daha iyi bir galibiyet.